Başladı. Başladı.
Dur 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 dur.
Koy. Bırak.
Şöyle yap.
Baba bırak bırak. Bırak bırak. Bırak. Doluyor. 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 Doluyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Hindistan cevizini deldik. Değil mi Doruk? Sen neler söylemek istersin Doruk? Bir bardak çıkar mı çıkmaz mı? Su.
Bilmiyorum.
Bu suyu içecek miyiz, Hindistan cevizinin suyunu?
Evet.
Evet.
Aa, şunlar ne ya?
Havalar çok sıcak ve bunu soğuk dolaba koyalım, buz atalım içine, olur mu?
Olur. Hayır, sadece bir tek buz atalım.
Oo Doruk. Doldu. Görüyor musun?
Bir de sen dedin bir de bak çıkar diye.
Doldurdular.
Akıyor akıyor.
Bitmiyor.
Bak bir de bunu yiyelim olur mu?
Evet. Dur şimdi onu da çekeceğiz.
Şimdi bunu dolaba koy. Yiyelim. Baba baksana taşıyor taşıyor.
Bitti. Tam bir bardak çıktı.
Taşıyor taşıyor.
Tam bir bardak.
Taşıyor.
Arkadaşlar bunu matkapla delmedik. Bu Allah tarafından bunu açtık bıçakla oldu.
Bak böyle oldu. Böyle.
Tamam.
Böyle açtık.
Evet Doruk. Tut bunu Doruk.
Tamam.
Dur dur.
Şimdi bunu durdurayım ben.
Dur dur. Açıyoruz bunu.
Bunu nasıl kıracağız yorumlara yazın.
Bunu nasıl açarız arkadaşlar? Yorumlara yazın. Biz yapamadık.
Neyse kırarız ya baba. Baba bu 3 dakika çekiyor şimdi. Şimdi birinci dakika oldu. İkinci dakika var.
Bunu nereden aldığımızı da söyleyelim Doruk.
Mağbahçe'den aldık.
Evet bunu Makro Center'dan aldık. Bu 100 TL.
Bak hadi.
100 TL'ye aldık değil mi Doruk?
Evet. Bak şurayı da kes baba.
Şimdi bunu. Şimdi sen çek elini.
Şu boş kalanları da kes.
Dur dur.
Başladı. Baba üçünü açacaktın sen. Üçünü açacağım. Üçünü. Üç gözünü aç.
İşte arkadaşlar bu şekilde.
Kırdık.
Çok rahat bir şekilde kırdık, görüyorsunuz.
Hı.
Bak böyle Hindistan cevizi yemek ister misin? Al.
Ver. Ver baba.
Al. Oo, ben seni çekemiyorum. Ye. Güzel mi? Ha? Beğenmedin mi? Çok güzel.
Bir de.
Wow.
Oo, delik var.
Hadi ver de. Göster göster.
Bak bir burada var, bir burada bak.
Ha bir şey bowling topu gibi değil mi?
Hı, başladı.